Hey kadı efendi hey. Korkma yahu. Ne o öyle mevta görmüş gibi bakarsınız? Bir şeye ihtiyacın var mıdır diye geldim. Nihayetinde koskoca kadıydın. Bilmezsin imdi hela temizlemeyi.
Bilirim elbet. Ne deyi bilmezim.
Çarşıda cazgır ünler idi. Yeni kadı atanmış. Duydunuz mu? Konur Efendi namlı biriymiş. Tanır mısınız?
Tanırım zatını. Muvaffak olsun ne diyeyim?
İyi o vakit. İyi. Hadi kolay gelsin.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ne oldu Mahmud? Sen kıskandın mı? Anlaşıldı. Anlaşıldı, sen hiçbir vakit nefsini yenemeyeceksin. Madem makama bu kadar sevdalıydın, burada ne ararsın? Ne deyip nefsime ayaklar altına alacağım diye şeyhine söz verdin. Hani nerede senin sözün? Hani nerede senin hediyesine? Hani nerede senin sözün?
Kork! Kork, Allah'tan kork! Nedir senin bu halin?
Sen hiç olmayı göze alamazsan nasıl şeyhine verdiğin sözü tutacaksın?
Otur Mahmud. Sen bu sakalı hak etmezsin. Sen bu sakalı hak etmezsin. Sen hiçbir şey hak etmezsin.